Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gerçekten para kazandıran oyunlar, yani Oyna Para Kazan iki bin yirmi serisiyle devam ediyoruz. Birçok insan oyun oynamaktan hoşlanır ancak sadece birkaçı oyun oynayarak para kazanmayı biliyor. Evet, gerçekten para kazandıran oyunlar var. İnternetten para kazandıran oyunlar için PlayStation, Xbox, Nintendo veya başka bir oyun konsolu almanız gerekmez. Tek ihtiyacınız olan bir bilgisayar, internet ve biraz oyun deneyimi. Oyun oynayarak para kazanmak gerçek mi? Evet, internetten para kazanmak artık her zamankinden daha eğlenceli. Bazı siteler sadece oyun oynamanız karşılığında, bazıları canlı yayın yapmanız karşılığında ya da turnuvayı kazanmanız durumunda para ödeyebilir. Birçok insan oyun oynayarak para kazanıyor ve bu bir aldatmaca ya da bir gecede milyoner edecek bir program değil maalesef. Bu yüzden özellikle yeniyseniz biraz zaman gerekir. Para kazandıran oyunlarımızdan bahsedelim. Birincisi Second Life. Eğer tutkulu bir oyun sever iseniz o zaman The Sims'i hayatınızda bir kez de olsa oynamış olmanız lazım. Second Life, The Sims'e göre, e, çok benziyor fakat, e, farkı oyun için kazancınızı Linden Dollars gerçek paraya çevirebiliyorsunuz. Çinli Ans Chang oyundan bir milyon dolar kazandığı için Second Life para kazandıran oyunlarda yirmi iki bin yirmi listesinde zirveyi hak etmiş. Herkes böyle bir başarıyı elde edemez. Ancak ciddi çaba gösteren birçok kişi bu oyundan para kazanmaktadır. Şu anda para kazandıran bu oyunu oynayan iki milyondan fazla aktif oyuncusu vardır. Bu site emlak ticari, sanal gayrimenkul, içerik oluşturma, araçlar satma, giyim, konserler, etkinlikler veya gösteri yapmayı teşvik etmektedir. Bunlar gibi Linden dolar kazanabileceğiniz bir sürü yol var ve gerçekten para ihtiyacınız olduğunda bu oyun için para birimini gerçek paraya çevirebilirsiniz. İkincisi Exodus, e, üç bin şu an kullanılıyor. iki bin yirmide oyun oynayarak para kazanmak isteyenler için çok ideal bir, e, rol yapma oyunudur. Dünyanın yaşanmaz olduğunu ve insanların Mars'ta yaşama başladıkları bir ortamda imparatorluk inşa et, ittifak kur ve düşmanları yok et. Mars doları denen bir oyun içi para birimi vardır. Bu Mars dolarını yanardağları keşfedemek, keşfederek, harabeleri arayarak ve düşmanları yok ederek elde edebilirsiniz. Kayıt olarak yaklaşık beş bin Mars doları kazanacaksınız. Harika olan şey, bu oyunu oynamak için herhangi bir yazılım yüklemeniz gerekmez. Kayıt işlemini tamamladıktan hemen sonra bu oyunu oynamaya başlayabilirsiniz. Üçüncüsü PlayerUnknown's Battlegrounds. Piyasaya çıkalı henüz birkaç yıl olmasına rağmen hızla yükselen P U B G en iyi para kazandıran oyunlar arasında yer almaktadır. Yani kısaltması P U B G'dir. Sizi hayatınıza karşınıza çıkan tüm rakipleri öldürmeniz için bir adaya bırakıyorlar. Eğer rakipleri alt etmeyi becerirseniz size çeşitli hediyeler, skin takdim ediyorlar. Daha sonra kazandığınız ödülleri dilerseniz Steam pazarında satarak oyundan para kazanabilirsiniz.
Not: Steam merkezli para kazandıran video oyunları genelde bu şekilde internetten para kazanma fırsatı sunmaktadır. Oyun içinde o kazandığınız skin adı verilen çeşitli aksesuar, kostüm ve bunun gibi eşyaları diğer oyunculara satabilirsiniz. Skin yabancı bir terim olduğu için makale içinde hediye veya ödül olarak bahsetmeyi tercih ettim. dört. League of Legends. Level atlayın, oyuncu karakterinizi yükseltin ve daha sonra bu değerli karakteri para karşılığı satın. Yani LoL tutkunları seviyesi yüksek olan karakterlere on bin dolar ödemeyi göze almaktadır. on bin doları bir oyuna yatırmak size saçma gelebilir. Ama bu parayı verecek çılgın oyuncular var. Çünkü bazı oyunlara çok daha büyük bir tutkuyla bağlanmış insanlar vardır. Ve emin olun yüksek rütbeli bir karakter için aç kalmayı bile göze alabilirler. beş. Dota iki. Para kazandıran oyunlar listemizin beşinci oyunu. Steam merkezli alarak oynayabileceğiniz çok rekabetçi bir oyun. Oyunda sizi diğer oyunculardan daha farklı gösteren çeşitli aksesuarlar kazanarak bunları diğer oyunculara satabilirsiniz. Ayrıca en iyi oyuncular için bol kazançlı turnuvalar düzenleniyor. altı. Counter. Aksiyonu seven oyun tutkunları için harika bir savaş oyunu olan C S G O iyi performans gösteren oyunculara rütbe vermektedir. Rütbe alan hesaplar çok daha değerli oluyorlar. sekizde on level atlamayı başaran yetkili oyuncular rütbe alarak parasal değeri olan meta adı verilen değerlere sahip olabiliyor. Parasal açıdan en değerli olan metalar bıçaklardır ve bunlar sekiz yüz bin beş yüz dolar arasında alıcı bulmaktadır. Aslında bu meta adı verilen değerlere her oyuncu kendi çabasıyla sahip oluyor. Fakat çok iyi performanslar göstermek şartıyla. Bunlardan kısa yoldan sahip olmak isteyenler oyuncular ise satın almayı tercih etmektedir. Para kazandıran oyuncular listesine sokan da aslında bu para karşılığı satılan metallerdir. yedi. Depth. Oldukça farklı ve bir o kadar sıra dışı bir oyun oynayarak para kazanmak ister misiniz? Köpek balığı veya dalgıç karakterine girerek müde-, müce-, mücadele vermeniz gereken bu oyunda Depth para kazanmak için kazandığınız ödülleri satmanız gerekmektedir. sekiz. Rust. Çok zor koşullarda hayatta kalmanızı şart koşan Rust, eğer başarılı olursanız size oyun içinde farklı ödüller, skin sunuyor. Daha sonra kazandığınız bu değerli ödülleri Steam pazarında müşteri bulabilirsiniz. dokuz. H bir Z bir. Zombilere karşı mücadele etmeniz gereken H bir Z bir oldukça çekişmeli ve bir o kadar da aksiyon dolu bir oyundur. Diğer tüm skin tabanlı para kazandıran oyunlar içinde oyun içinde kazandığınız ödülleri Steam Market aracılığı ile satabilirsiniz. on. Payday iki. Payday iki oynayarak para kazanmak için üst sınıf bir bilgisayar ve ekip çalışması gerekmektedir. Oyunu Steam üzerinden satın aldıktan sonra oyun içinde kazanacağınız ödülleri Steam pazarında pazarlıyorsunuz. Nişancı oyunu sınıfına giren Payday iki, Son derece keyifli fakat bir o kadar da zor. on bir. Team Fortress iki. Tam bir ekip, ekip oyunu olduğu için bireysel olarak oyun oynayarak para kazanmak mümkün değil. Eğer ekip olarak becerikliyseniz değerli eşyalar skin kazanarak bunları Steam pazarında dört bin dolardan yüksek fiyata bile satabilirsiniz. Fakat nişancılık temalı oyunlara karşı zaafı olan yetenekli bir ekip kurmanız şarttır. on iki. Swagbucks. Swagbucks oyun oynayarak para kazandıran siteler arasında en popüler olanıdır. Mutlaka duymuştursunuz. Şimdiye kadar kullanıcıların yüz elli milyonu aşan, e, doları aşan ödeme yaptıkları bilinmektedir. Ayrıca sadece bir oyun sitesinden daha fazlasıdır. Kullanıcıların internette gezinmek, video izlemek veya anket sorularına cevap vermek gibi farklı görevleri yerine getirmeleri için para veya puan kazanabilecekleri bir platformdur. Swagbucks'ın üyesi olduktan sonra oyun turnuvalarına katılmak için kullanabileceğiniz on dolarlık bir krediye sahip olacaksınız. Eğer iyi oynar ve kazanırsanız birçok ödüle sahip olabilirsiniz. Kazanmanın başka bir yolu da oyunla ödeme oyunlarını oynamaktır. Online oynayabileceğiniz büyük bir oyun listesi bulunacaktır ve katılmak için her zaman bir dolar ödersiniz. on sekiz dolar kazanırsınız. Bu listede slot oyunlarından aksiyon oyunlarına kadar çeşitli oyunlar bulunmaktadır. on üç. Inbox Dollars. Oyun oynamak da dahil olmak üzere birçok farklı görevi yerine getirmeniz için size ödeme yapan popüler ödül sitelerinden biridir. Tek yapmanız gereken Inbox Dollars'a ücretsiz olarak kaydolmak ve hemen oyun oynamaya başlamaktır. Web sitesi seçebileceğiniz ve oynayabileceğiniz çeşitli oyunlar sunmaktadır. Başladığınızda günde on dolar kazanabilir ve ilerledikçe daha fazlasını yapabilirsiniz. iki bin yılında kurulmuş olan Inbox Dollars on sekiz yıl içinde kullanıcılara elli milyonun üzerinde ödeme yaptıkları kanıtlayarak en güvenilir gerçek para kazandıran oyunlar arasına girmeye başarmıştır. Hesabınızı açtıktan sonra beş Amerikan doları kazanırsınız. Online alışveriş yaparak, video izleyerek, anketleri doldurarak, yarışmalara katılarak web aramalarını gerçekleştirerek ve ödüller, bunun gibi ödüller kazanabilirsiniz. kırk dolara ulaştığınızda ise ödeme alacaksınız. Bazı büyük markalar ile işbirliği olan Inbox Dollars üyelerine gecikme olmaksızın ödeme yapma rekorları kırmaktadır. on dört. Cash Crate. Anketleri tamamlayarak, video izleyerek veya diğer kullanıcılarla etkileşimde bulundurarak Cash Gamers tarafından desteklenen oyunları oynayarak puan kazanabileceğimiz Swagbucks ve Index <laughs> dolara benzeyen bir para kazandıran oyun sitesidir. iki bin altı yılında kuruldu ve şimdi kullanıcılarına ödeme yapan güvenilir sitelerden biri olduğunu kanıtlayan iki milyon kullanıcısı bulunmaktadır. Kullanıcıların birbiriyle yarıştığı on iki farklı turnuva türü oyuna dahildir. Bu turnuvalara girmek sadece birkaç puan alır ve kazanan bir ödül alır. Bu turnuvalarda belirli bir görevi tamamlamanız ve diğer kullanıcılardan daha fazla puan toplamanız gerekmektedir. on beş.
G S N Cash Games elli dolara kadar para kazanabileceğiniz en güvenilir oyun sitelerinden biridir. Daha önce World Winner olarak biliniyordu ancak şimdi en popüler para kazandıran oyun siteleri arasına girmeyi başardı. Katılmak için sadece birkaç kuruşa mal olan çok sayıda oyun yarışması bulacaksınız. Ancak kazanana elli bin Amerikan dolarına kadar para ödüyorlar. Para kazandıran oyunların bir merkezidir ve kart oyunlarında aksiyon oyunlarına kadar neredeyse her kategoride oyun içermektedir. Platform online oyunculara hitap eden kelime oyunları, arcade, kart, strateji, bulmaca ve diğer heyecan verici oyunlar sunmaktadır. İyi tarafı ise bir yarışmaya girmeden önce her oyunu denemenize izin vermesidir. Bu diğer oyuncularla oynamaya başlamadan önce oyunu hissetme ve anlama şansı verir. Ek olarak oyuncuların yeteneklerine göre eşleşme sağlanır. Bu rakiplerinizle adil bir şekilde mücadele ettiğiniz anlamına gelmektedir. Bu size oyunları kazanma şansı verir. on altı. AppCent. Oyun oynayarak para kazanmanıza yardımcı olacak birçok yol sunar. bin puan bir dolardır. Sponsorlu oyunlarını oynayabilir, ücretsiz premium uygulamasını indirebilir veya arkadaşlarınızı yönlendirebilirsiniz. Farklı ödeme seçenekleri vardır. Uygulamaları indirebilirsiniz. Örneğin Clash of Clans kurulum için iki yüz elli puan verir ve daha sonra yetmiş jeton yapmak için diğer görevleri tamamlayabilirsiniz. Yeterli para kazandığınızda bu jetonu Google Apple Store'a ve Apple Store'dan premium uygulamalardan satın almak için kullanabilirsiniz. Bu paralar PlayStation Store, Amazon gibi bazı popüler mağazaların hediye kartları için de kullanılabilir. Ayrıca bu paraları gerçek paraya çevirmek ve PayPal hesabınıza aktarmak için bir seçeneğiniz de vardır. AppCent ayrıca bir yönlendirme sistemine sahiptir. Eşsiz bağlantınızı arkadaşlarınıza yönlendirmek için kullanabilir ve katıldıklarında para kazanabilirsiniz. on yedi. Clip iki Play. Eğer sert bir oyuncuysanız o zaman bu oyun tam size göre. Katıldıktan sonra oyun oynayarak para kazanmak için avatarınızı yüklemeniz ve foto-, e, fa-, favori kategorinizi seçmeniz yeterli. Ee, Extension Sports oyunlarına kadar farklı kategorilerde birçok flash oyun içerir. Bu oyunlarda denemeler yaparak ustalaşmaya izin verir ve ayrıca tüm gün koşan farklı turnuvalarda da yer alabilirsiniz. Günün sonunda elli kazananı açıklar ve bu kazananlar nakit para ödülü ve hediye kartları alır. Kayıt işlemi çok basittir ve hiçbir zaman kaybetmeden hemen diğer oyunculara karşı yarışmaya başlayabilirsiniz. Arkadaşlarınızı da yönlendirebilir ve arkadaşın tavsiye bağlantınız ile katıldığı her an ve her durumda on puan kazanırsınız. on sekiz. Gamesville. Bu oyunu sıklıkla duymuş olabilirsiniz. Para kazandıran oyunların iki bin yirmi listesinin güvenilir bir platformunda yer alır.
Ödüllerini kazanmak için kullanabileceğimiz web tabanlı oyunlar size sunar. Paraya dönüşebilen oyun içi para birimidir. Ödülleri, turnuvaları, yüksek skorlar ve slot gibi çeşitli yollarla para kazanabilirsiniz. Ödüllerini istediğiniz zaman nakit veya ödül olarak dönüştürmenize de izin vermektedir. Dünyanın her yerinden oyuncu kabul etmektedir. Ancak oyuncu bu siteye kayıt olmak için en az on sekiz yaşında olmalıdır. Gamesville bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri web tabanlı bir arama motoru olan Lycos tarafından yaratılmıştır. on dokuz. Lala Loot. Jeton kazanmak için oynayabileceğiniz pek çok ücretsiz oyun sunuyor. Yeterince jetonunuz olduğunda nakit para kazanmak için bu jetonları kullanabilirsiniz. Bu siteye kul-, kaydolduktan sonra ilk beş gün boyunca sponsor teklifleri izleyerek jeton kazanabilirsiniz. Bu beş günden sonra jeton kazanmak için çeşitli görevi tamamlamanız gerekmektedir. Daha fazla oyun oynamak ve nakit ödül kazanma şansınızı arttırmak için bu belirteçleri kullanabilirsiniz. PayPal hesabınıza para çekmek için önce en az yirmi Amerikan doları tutarına birikim yapmanız gerekir. yirmi. Paid Game Player. Bu oyun sitesi oyun severlere en sevdikleri oyunları online ortamda oynarken nakit para kazanma şansı sunuyor. Oyuncu hesabına kaydolduktan sonra altı yüzden farklı oyuna erişime fırsatına sahip olursunuz. Ancak kayıt yaptırmak ve oyun oynayarak para kazanmaya başlamak için en az on sekiz yaşında olmanız gerekmektedir. Resmi web sitesine göre üyelerinin iki yüz elli bin dolar nakit ödemişler. Oyun oynamanın yanı sıra turnuvalarda diğer oyuncularla rekabet edebilir ve anketleri tamamlama, oyunları gözden geçirme, arkadaşlarını davet etme gibi başka ati-, aktiviteler de gerçekleştirebilirsiniz. Paid Game Player iki farklı üyelik türü sunar. Ücretsiz üyelikte sınırlı oyunları oynayabilir ve turnuvalarda rekabet edebilirsiniz. Premium üyelik yani aylık dört doksan dokuz ise tüm sürüm oyunlar, öncelik desteği ve iki kat bonus çarpanı alabilirsiniz. Prim için ilk kayıtla birlikte bin puan alabileceksiniz. yirmi tane oyunumuzu size, size sunduk arkadaşlar. Yine bu tarzda değişik fikirlerle karşınızda olmaya özen göstereceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.